Kanola, ülkemiz ekonomisi için oldukça değerli bir yağ bitkisidir. Bu nedenle ekilen üründen en yüksek verimi almak siz yetiştiricilerimiz için oldukça önemlidir. Bu programımızda sizlere ekiminden hasadına, kanola yetiştiriciliğinde yüksek verim alabilmek için dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktaları anlatacağız. Değerli üreticilerimiz, kanolanın iklim ve toprak isteklerini dikkate alın. Kanola en iyi on iki ile otuz santigrat derece aralığındaki sıcaklıklarda gelişir. Kanolanın yetişmesi için gereken minimum sıcaklıksa beş santigrat derecedir. Toprak isteğine gelince, kanola bitkisi kumlu ve hafif topraklar dışında hemen her toprakta yetişir. Humuslu, derin yapılı, nötr veya hafif asit, pH'ı altı buçuk ile yedi buçuk arasında olan topraklar kanola yetiştiriciliği için en uygun topraklardır. Toprak hazırlığını iyi yapın. Kanola tohumu çok küçük ve çimlendikten sonra toprak yüzeyine çıkış gücü düşük olduğundan iyi bir tohum yatağı hazırlamak çok önemlidir. Eğer hububat hasadının ardından kanola ekilecekse, gölge tavında veya ilk düşen yağışlardan sonra pullukla sürüm yapılarak anız toprağın altına gömülür. Daha sonra goble disk ve tırmık çekilerek ince bir tohum yatağı hazırlanır. Kanola eğer ayçiçeği, mısır veya pamuk yerine ekilecekse hasatta kalan saplar tırmıkla tarla dışına çıkarılır. Daha sonra tarla otlu veya çiğnenmişse sürülerek, otsuzsa kazaya veya goble disk ve tırmıkla tohum yatağı kesiksiz olarak hazırlanır. Gerekirse ekimden önce toprak yüzeyinin düzgün olması için merdane çekilmelidir. Böylece sıkı ve düzgün bir tohum yatağı hazırlanabilir. Ekimi zamanında yapın. Başarılı bir kanola üretimi için ekim zamanının doğru seçilmesi önemlidir. Çimlenmenin iyi olabilmesi için toprak sıcaklığı en az on ila on iki santigrat derece olmalıdır. Böylece hızlı çıkış ve hızlı yaprak gelişimi de sağlanmış olur. Ekimde toprak sıcaklığının düşük olması çimlenmeyi geciktirdiği gibi bitkiyi toprak kaynaklı organizmalara karşı hassas hale getirir. Ayrıca fide köklerinin su ve besin alımını azaltarak bitkinin hastalık ve zararlılara karşı hassasiyetini artırır.
Kışlık kanola ekimi Karadeniz, Ege, Akdeniz bölgelerinde on Eylül ile yirmi Ekim tarihleri arasında, Trakya ve Marmara, Güneydoğu, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde bir Eylül ile yirmi Eylül tarihleri arasında yapılmalıdır. Kanola ekiminin ardından düşecek yağışlar ekilen tohumların çıkmasına yardımcı olur. Bu şekilde iyi çıkış yapan kanola bitkileri kışa altı ila sekiz yaprak arasında, yani rozet devresinde girer ve kuvvetli bir kök sistemi geliştirerek soğuktan zarar görmez. Özellikle İç Anadolu ve geçit bölgelerinde sonbahar yağışlarının gecikmesi halinde mutlaka tohumun çimlenebileceği kadar nemi sağlayacak bir sulamanın yapılması gerekir. Eğer kanola ekimleri Ekim ve Kasım ayına sarkarsa çıkış yavaş ve fideler de çok zayıf olduğundan soğukların başlamasıyla sıcaklık sıfırın altında iki santigrat derece ve altına düştüğünde genç fideler zarar görür. Yazlık yetiştiricilikte ise ekim zamanı bölgelere göre değişmekle birlikte on beş Mart tarihinden itibaren toprak uygun tava ve sıcaklığa geldiğinde ekim geciktirilmeden yapılmalıdır. Sertifikalı tohumluk ve bölgeye uygun çeşitler kullanın. Kanola tarımında dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri, çiftçilerimizin kendi hasat ettikleri üründen kesinlikle tohumluk yapmamasıdır. Çünkü kanola bitkisi yabani hardal türleriyle melezlendiğinden ikinci yıl hasat edilen ürün tohumluk olarak ekildiğinde hasat edilen ürünün yağında erusik asit ve küspesinde glukosinolat oranı artar. Bu da istenmeyen bir durumdur. Değerli üreticilerimiz, kanola tarımında her yıl mutlaka sertifikalı yeni tohumluk kullanılmalı. Ekilecek tohumluklar temiz, çimlenme oranı ve çıkış gücü yüksek olmalı, kış soğuklarına dayanıklı çeşitler seçilmeli. Verim düşüklüğüne neden olmamak için hastalık ve zararlılara dayanıklı kanola tohumluğu tercih edilmeli. Ekilecek bölgede denenmiş çeşitlerin seçilmesine dikkat edilmelidir. Mibzer ayarlarını doğru yapın. Kanola ekimi, buğday, yonca ve fiğ gibi küçük tohumları ekebilen mekanik ya da pnömatik mibzerlerde yapılacak küçük ayarlamalarla yapılabilir. Üreticilerimiz gelişmiş mibzerleri kullanarak sıra arası, sıra üzeri mesafeyi ve ekim derinliğini kolaylıkla ayarlayabilir. Mibzerle ekimde sıra aralıkları yirmi ila yirmi beş santimetredir. Dekara atılacak tohum miktarı ise geçit bölgelerinde dekarda bin gram, sahil kuşağında sekiz yüz gramdır.
Tohumun ekim derinliği iki buçuk santimetreyi geçmemelidir. iki buçuk santimetre derinlikte sıkı, nemli ve ılık tohum yatağına ekilen kanola tohumları yüksek bir çıkış yüzdesiyle birlikte hızlı bir çimlenme gösterir. Ekimden sonra merdane çekin. Ekim sırasında sıkı bir şekilde bastırılmış tohum yatağı, tohum için mükemmel bir nem ve oksijen sağlar. Toprağın sıkıştırılması, toprak yüzeyindeki boşlukların çapını küçültür. Sıkıştırma, toprak yüzeyini pekiştirir ve topraktaki geniş boşluklardan buharlaşmayla meydana gelen nem kaybını azaltır. Bununla birlikte toprağın, tohumun veya fide köklerinin oksijen alımını sınırlandıracak kadar ezilip sıkıştırılmamasına dikkat edilmelidir. Yabancı otlarla mücadele edin. Kanola bitkisi, tohumları küçük ve çıkış sırasında yavaş geliştiğinden yabancı otlarla mücadele edebilecek durumda değildir. Bu nedenle yabancı ot mücadelesi kültürel yöntemlerle, mekanik yöntemlerle ve kimyasal yöntemlerle yapılır. Kültürel yöntem olan ekimin zamanında yapılması, kanolanın kuvvetli gelişerek içinde yabancı ot barındırmamasını sağlar. Kimyasal mücadelede geniş yapraklı yabancı otlara karşı ekimle birlikte trifluralin etkili yabancı ot ilacı, dar yapraklı yabancı otlara karşı Avadex etkili yabancı ot ilaçlarının toprağa karıştırılarak kullanılması tavsiye edilir. Eğer tarlada yabancı ot olarak hardal varsa kanola ekilmez. İkisi de aynı familyadan olduğundan mücadelesi zordur ve daha sonra hasat edilecek kanola ürününe karışarak kaliteyi bozar. Mart ayından itibaren sapa kalkma dönemi ve dallanmanın da başlamasıyla birlikte kanola bitkisi sıra aralarında yabancı ot barındırmaz ve kendisinden sonra ekilecek ürün için yabancı ottan arınmış bir tarla bırakır. Değerli üreticilerimiz, kanola tarımında yabancı otlarla, hastalık ve zararlılarla mücadele edebilmek için size en yakın tarım il ve ilçe müdürlüklerinden bilgi alabilirsiniz. Yüksek verim ve kaliteli ürün için gübreleme yapın. Eğer kanola bitkisi gerekli besin elementlerinin eksik olduğu topraklarda yetiştirilirse, yeterli gübreleme yapılmaksızın yüksek verimli ve kaliteli kanola elde etmek mümkün değildir. Kanola tarımında azot ve fosforlu gübreleme yapıldığında olumlu sonuç alınır. Başarılı bir kanola üretimi için toprak analiz sonuçlarına göre gübreleme yapılmalıdır. Ancak ülkemiz topraklarının karakteristiğine uygun olarak kanola için gübreleme uygulaması genellikle şu şekilde yapılır.
Birinci uygulamada ekimle birlikte dekara yirmi ila yirmi beş kilogram amonyum sülfat ve ekimle birlikte dekara yirmi ila yirmi beş kilogram on sekiz kırk altı sıfır D A P gübresi verilir. İkinci uygulamada ise Mart sonuyla Nisan başında dekara on dört ila on beş kilogram amonyum nitrat verilir. Değerli üreticilerimiz, ekimle birlikte yapılan gübrelemede tohumun gübreyle direkt temas etmesinden kaçınılmalıdır. Aksi halde kanola tohumu zarar görebilir. Eğer mibzerde hem tohum hem de gübre aynı tüpe boşaltılacaksa düşük miktarda gübre kullanılmalıdır. Arılar döllenmeyi artırır. Kanola çiçeklenme döneminde tozlanma yani döllenme için çeşidin kendine tozlanmasının az veya çok olmasına bağlı olarak bal arılarına ihtiyaç duyar. Bu nedenle çiçeklenme dönemindeki sürede kanola üretim tarlaları yakınında arı kovanı bulunması, harnuplarda yani kapsüllerde döllenme, tane tutmayı artırır. Ekim nöbeti mutlaka uygulanmalı. Bilindiği gibi tarım yapılan alanlarda aynı bitkinin aynı tarlaya üst üste ekilmesi, toprağın fakirleşmesine ve bitkinin hastalıklarının artmasına neden olur. Bu nedenle kanola yetiştiriciliğinden yüksek verim alabilmek için mutlaka ekim nöbeti uygulanmalıdır. Kanolanın girebileceği bazı ekim nöbetleri şöyle sıralanabilir. Buğday, kanola, tane veya silajlık mısır. Ayçiçeği, kanola, buğday, baklagil. Baklagil, kanola, mısır, şeker pancarı. Kanola, mısır, buğday, baklagil. Hasadı doğru zamanda, doğru tekniklerle yapın. Kanola, havaların sıcak veya yağışlı gitmesine ve çeşidin erkenciliğine bağlı olarak çiçeklenmeden kırk ila elli gün sonra hasat olgunluğuna gelir. Trakya'da on Haziran, Akdeniz'de on Mayıs'tan itibaren kışlık kanola hasadı yapılabilir. Hasatta bitkilerin tam olgunlaşması beklenirse alt kapsüllerde çatlama ve dökülmeler görülür. Erken hasatta ise üst kapsüller tam olgunlaşmadığından hasat kaybı olur. Hasat zamanı tohum rutubeti yüzde on ila on iki düzeyinde olmalıdır. Kanola tohumu küçük olduğundan hasada başlamadan önce biçerdöverin ayarları çok iyi yapılmalıdır.
Hasatta kayıpları azaltmak için uygun silindir hızı dakikada iki yüz elli ila üç yüz elli devir olmalı, batör, kontrabatör açıklığı, vantilatör, elek ayarları yapılmalıdır. Hasatta biçerdöverin ön tablası ayarlı olmalı ve uygun yükseklikten zamanında hasat yapılmalıdır. Fazla yüksekten yapılacak hasat, yarı yatık bitkilerin biçerdöverin ön tablasına alınmasını önleyerek verim kaybına neden olabilir. Dekardan alınan verim, ekilen çeşidin verim potansiyeline ve toprak verimliliğiyle iklim koşullarına bağlı olarak dekarda iki yüz ila üç yüz elli kilogram arasında gerçekleşir. Çok iyi bakım koşullarında dekardan dört yüz kilograma kadar da ürün alınabilir. Depolanan ürünün tane rutubeti yüzde dokuzun altında olmalı. yüzde otuz sekiz ila elli oranında yağ içeren kanola tohumlarının depolanmasında en ideal nem miktarı yüzde yedi ila sekiz arasıdır. Ülkemizde elde edilen kanola tohumları sandık veya çuvallarda bir yıl süreyle bozulmadan korunabilir. Değerli üreticilerimiz, saydığımız bu noktalara dikkat ederek ürettiğiniz kanoladan en yüksek verimi alabilirsiniz. Bol ve bereketli kazançlar.